Yumruğunla beni kapattın lan.
Yok oğlum. Ha. Al.
Son 15.
Abi orası çok açık.
Aşağı mı inelim? Bak çünkü bunlar Muharrem Mustafa aşağıdan geliyor.
Aşağı inelim, aşağı inelim.
Diğerleri de yukarıdan gelecekler.
Aşağı inelim.
Buradan direkt öne dalalım biz. 5'e geçelim.
Anons geç.
Geç başladılar. Arkayı dolanalım istiyorsan gel.
Oyun başladı. Kayınço bina içi bekle bizi. Karşı dikkat.
Binaya gidelim.
Tamam gel.
İşte.
Emir, oradan bana açabiliyor musunuz?
Oh, vuruldum lan, kim vurdu beni pistolle?
Yukarıda.
Pistolle beni vurdu.
Yukarıda o zaman.
Buradan çok açıyor lan.
Oradan.
Yukarı çıkabilir misin?
Oradan.
Çıkayım mı?
Ahmet abi kaldı. İyi de buradan gelemez ki.
Hayır, arkada demiyorum. Yukarıdan bahsediyorum.
Kaldır, Ahmet abi kaldırın.
Kaldırın Ahmet abiyi.
Ha. Pistol arıza yaptı. Onu kaldır. Kaldır.
Ayağından vurdum.
Beni kaldırmadılar kimse.
Seni vurdum.
Kaldırdı mı?
Ben kaldırdım.
10 saniye.
Nasıl? 10 saniye kuralı mı var?
Demedik 10 saniye.
Yok.
Tamam zaten hepimiz vurulduk.
Dokununca kalkıyor ya.
Ben vuruldum.
Ben de öyle bir...
Ben bunu...
Vuruldum Mustafa, tamam.
Tamam. Emir sen şu an canlı mısın? Kaldır abi. Kaldır ilk önce onu. Say ona kadar.
Geliyorum. Ahmet abi kalktı mı?
Bana yardım et, kaldıramadık Ahmet abi de şu pistolü değiştirmem gerekiyor.
Ya Özlem'i vurdum oğlum ben Özlem'i.
Almış. Ondan sonra canlanmadı.
Kalktın mı?
Kalktım.
Yalnız
Kayınço.
Efendim?
Ahmet abi. İlerliyor musun?
Aha.
Savunalım mı abi?
Bu tek gelmez.
Bomba bizde.
Tamam tamam. Burada şu Mustafa'nın olduğu yeri alayım.
Bütün sen nereye bakıyorsun?
Binayı alacaksan sana kadar eşlik edeyim.
Nereye bakıyorsun? Adam olmadı.
Gel.
Ha. Ha.
Solundan mı eşlik edeyim, sağından mı, arkandan mı?
Bina içinde.
Emir'i vuruyordum. Benim pistol çekili gitmiş amına koyayım. Basıyorum basıyorum.
Ha, pistolü Allah'tan şey değil.
Ben valla vurulmadım.
Oradan çıkamayabilirsin abi, zorlanırsın.
Pistolle uğraşıyorum ya.
Sıkıntı yok. Çıkmayacağım zaten yukarı. Buradan bakacağım.
Tamam, ben diğer taraftayım.
Ben orada abi kalmam diyordum. Oradaydım da ben.
Kayınço. Kim?
Abi şu yukarıki evlerden ateş geldi ama hangi ev bilmiyorum.
Tamam bak, ne yapıyorsun biliyor musun?
Geliyor hala. Geliyor.
Yatarak direkt toprağın altına gir. Bak bak bak, şeyin içinde.
Ne?
Hasan abinin.
Hasan abi.
Hasan abi. Hasan abi bomba binasında bekleme.
Ama bak ya. Vuruldum.
Yola çıkın.
Ahmet abi. Karşı yukarıda var.
Emir nereye gidiyor?
Ama buraya oynayamıyor.
Vurulursun.
Kaç kişi burada?
Afiyet olsun kral.
Kaç kişi olacak abi? 3 kişi vardır yukarıda.
3 kişi olmaz. Bu 3 kişi diyorsa kesin birisi vardır burada. Şu binaya falan bak.
Üst kata çıkayım mı? Gel abi sen de öyle. Beraber oynayalım.
Dur dur.
Ben üst kattan bir emin olayım.
Oğlum. Kimse yok, ben sana söyleyeyim, inanma oğlum. Abi ben sana.
Lan tüh be!
Temiz.
Kim varmış lan yukarıda?
Ahmet abi temiz.
Olsa bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel oyundu. Kraliçe nasıl oluyor? Bir hafta daha yok. Maalesef. Ya onu da sen Ahmet abi böyle kontrol öyle.
Ahmet abi. Ahmet abi. Bomba binasında Hasan düşmüş abi. Oraya destek gerekebilir.
Ben biraderimin yanına gidebiliyor muyum? Biraderimin yanına gidebiliyor muyum?
Hasan abi dayan, destek yolda. Adamı gördüm yukarıda ikinci bina. Yukarıda ikinci bina. Oynayabiliriz abi. Lan altıma s**tim abi.
Ben bir şey demiyorum. Sen nasıl hayırsız bir çocuksun ya.
Ahmet abi. Ha, yok.
Harbiden ha.
Ölü müsün?
Aha. Öyle olmasa beni niye diyorsun oğlum? O Emir değilmiş lan. Emir burada.
Abi yat sürün.
Sen vuruldun mu Ahmet abi?
Aha vurdu.
Buraya bakan var herhalde.
Oraya bakan belki vardır.
Belki vardır, belki yoktur, bilemem.
Yani iki kişisiniz, biriniz karşıya bakın, biriniz
Ahmet abi kaldır. Emir. Yukarıya doğru atış yap. İkinci bina. Sayınca.
binanın içine girin.
Binanın içine camdan at.
Camda mı? Darla orayı.
Geleceğim abi sana.
Tamam. İstiyorsan sen Hasan'a çık.
Öyle mi yapalım?
Sen Hasan'a çık, Özlem burada.
Birisi Özlem abla da seni kurtar. Emir. Sen atış yap. Özlem abla Ahmet abi kaldırsa ben bu tarafa oynuyorum. Koordineli. Bir.
Geldi, yakın geldi. Havuz kenarı yakın.
Çık atışla o zaman. Darla darla darla. Vuruldum.
Hasan'ı kaldır direkt. Ben onu aldım. İyi, oğlum kaldırdı.
Ben vuruldum, ben bekliyorum burada.
Kaldırmayın. Şu bina dolu o zaman yukarısı.
Seni çapraza aldılar.
Çabuk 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 çabuk.
Ulan ya.
Aa!
Oğlum adam orada.
İnfo veremedim abi ölüyüm diye.
Düştü.
Bombayı mı?
Abi iyi misin? İyi mi? Bombayı açtılar gel.
Tebrikler. Dokunur dokunmaz sana direkt infosunu verecektim. Veremedim.
Ya iki oyundur aynı numaraya geliyor.
Ölüyüm diye konuşamadım.
Adamlar yukarıdan
Arda ayağının burktu oyuna girmedi.
Çantam açık mı?
Yok, kapalı. Kapalı. Hazır mı verdim?
Hazır. Sağ yukarı mı çıkacağız yine?
Ben aşağıdan gideceğim.
Tamam.
Biz yukarı çıkacağız.
Tamam, ben evin içine girmeyeceğim bu sefer, evin içine girmeyeceğim çünkü.
Kanka sen de sıkmayı çekinme ya.
Yok çekinmiyorum da şey sıkacağım da sıkamadım, vuruldum iki de.
Sen iyi bir pozisyona geçip full taraman lazım.
55 oldu.
55 abi. Böyle.
Tamam. Senin oyuncağın sesi duysalar gene gelmezler. Şuradan bakayım sen aşağı in. Hasan'ın cebini geleceğim. Aha.
Çimene kadar yaklaşıp oynayabiliriz.
He?
Çimene kadar.
Oraya mı yaklaşalım? Üstten açığa çıkıyoruz o zaman.
Kaldırabilir miyiz acaba?
Bilmiyorum ki, bakalım.
Abi sen biraz yaklaş. Darla, ben de yukarıda kaldırayım.
Nereye?
Yukarıya.
Tamam. Ama üstten atmış olabilir tabii.
Kaldırın.
Evet. Yine mi düştün?
Kaldırdın mı?
Kaldırdım.
Burada Hasan var ama ne olmadı. Dikkat edin. Üstü görüyor musun? He?
Havuz arkası temiz.
Binanın yanında galiba. Göremedim. Daha görüş yok. Oo. Bak ben ne dedim? Ben sana dedim ki Hasan'a güven olmaz.
Koşup kaldırıp geri kaçayım.
Muhtemelen şu arkadan vurdu. Şu arkandaki binada.
Sabret.
Yat yere yat.
Bana deniyor bu arada.
Mustafa Arda'ya söyle şu binayı darlasın öyle gel.
Arda abi altındaki binayı darlar mısın? Vuruluyoruz bak.
Orayı darladı galiba.
Sürüneyim sana.
Şu tarafa koşacaksın. Açık kapalı gel.
Geliyorum.
Gel.
Özlem abla ne yaptın aşağıyı?
Hasan vuruldu mu lan Hasan?
Ahmet abi aşağı iniyorum. Sesin gelmedi abi. Anlaşıldı.
Kim var altta?
Ben varım.
Sen kimsin?
Mustafa.
Ha tamam, korktum. Sen vurulmadın mı lan orada? Mustafa yukarıda değil mi? Mustafa.
Ha?
Sen vurulmadın mı yoldayken?
Hayır.
Lan kafana gelecek diye de çok da sıkmadım ben sana ha.
Yerde yatıyordum.
Biraz fazla sıkardım.
Keşke atsaydın abi.
Ne?
Keşke atsaydın.
Keşke atsaydım ya.
Hasan abi ölü müsün?
Ben öyle değilim ya.
Ha tamam. Biz seni ölü diye biliyorduk.
Muharrem?
Ahmet abi yardım etmemiz lazım.
Neredeler ki oğlum, ben kimseyi göremiyorum.
Lan Muharrem nereye gitti? Bir dakika, Muharrem canlandırmışlar. Mustafa ayık ol, Muharrem canlanmış.
Tamam. Evet canlı.
Aşağı ineceğiz abi.
Neden abi? Ahmet abi. He. He. Ahmet abi arkana dikkat et.
Burak yukarıda. Muharrem de aşağıda büyük ihtimal. Sen Ahmet abiye yardıma git Mustafa. Vuruldum galiba.
Vuruldum, göğsüne geldi.
Tamam.
Ne yaptı lan bu? Lan! Allah'tan ilkini attı ha. Ay yanlış doldurmuşum.
Biri beni canlandırsın.
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dalkavukça sözlerle.
Lan oğlum. Bir tane at koyayım ya. Aa!
Ne oldu?
Öldünüz hepiniz. Ahmet abi öldü, Mustafa öldü. Hasan öldü. Emir öldü. Özlem öldü. Kim?
Arda kaldı.
Arda da öldü, oyun bitti. Aldım hepsini ben.
Ya nasıl geleyim? Çevremde bir sürü adam var. Koşamıyorum geri.
Dur geleceğim.
Hayır abi.
Mustafa gene yukarıdan vurdu beni ya.